Hürjet'in ya da Atak ikinin çeşitli şartlar altında bazı alt sistemlerinin de artık yüzde yüz yerli şekilde üretilmesi zorunlu hale gelmiştir. Bu zorunluluğa biz bir süredir hazırlanıyoruz ama bu zaman alır. Bakın şöyle bir durum var. Neyle karşılaşırız? Mesela Atak ilk uçuşunu iki bin on bir yılında yapmıştı. Ne zaman envantere girdi? iki bin on dört yılında envantere girdi. Bugün iki bin yirmideyiz ve dokuz yıldır <clears throat> bu sistemi hem geliştirip hem de kullanıyoruz. Eğer biz projemizi İtalyan Mangusta'nın A yüz yirmi dokuzu üzerine şekillendirmiş olsa, olmasaydık bu kadar kısa bir süre içerisinde elli yedi tane Atak helikopterini Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bünyesinde göremezdik. Şöyle düşünelim. Eğer biz iki bin on bir yılında CAATSA'yla karşı karşıya kalmış olsaydık bugün Türk Silahlı Kuvvetleri elli yedi tane Atak helikopteri kullanıyor olamazdı. Bugün hatırlamıyoruz ama Atak helikopterleri sayesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin saha unsurlarına, benim çok fazla arkadaşım var bu saha unsur, unsurlarının içerisinde. Çok sevdiğim, yakından tanıdığım arkadaşlarım var. Birçoğu pusuyla karşı karşıya kalıyordu. Atak helikopterlerinin hızlı şekilde müdahalesi sayesinde artık bu, e, saldırı tipini görmez olduk. Bakın ne kadar fark etti. Eğer caatsa olmasaydı, caatsa olsaydı bunlarla karşılaşmayacaktık. Eğer caatsa olsaydı ne olacaktı? T yüz yirmi dokuzu bu kadar hızlı bir şekilde envanterimize alamayacaktık. Tabii Türkiye iki bin ondan iki bin yirmiye çok fazla yol kat etti. Çok daha hızlı şekilde bazı alt ihtiyaçlarımızı karşılayabilir düzeye geldik. Bu ambargo aynen Kıbrıs Savaşı öncesinde ve sonrasında olduğu gibi Aselsan'ın kuruluş hikayesi buna dayanır. Ee, bizi olumlu şekilde etkileyecektir ve milli harp sanayimiz çok hızlı şekilde atak yapacaktır. Ama ekonomik sonuçları ve arada kaybedeceğimiz zamanları da hesaba katmalıyız. Stres yapmamalıyız ve bu esnada da en önemli konulardan bir tanesi Türk Silahlı Kuvvetleri Libya'da hareket halinde. Suriye'de bir şekilde varız. Irak'ta bir şekilde varız, olmalıyız. Suriye'de bir şekilde olmalıyız. İran'la ilişkilerimiz eh yani e, rekabetimiz her zaman olacak. E daha yeni Ermenilerle Azerbaycanlı kardeşlerimizin çatışması bitti. Orada işte oldukça büyük bir kazanım elde ettik. Final bölümünde bu konuyla ilgili söylemek istediğim şeyler olacak. Biz bu dönemde çok kritik bir süreç geçirmekteyiz. Dolayısıyla o stres sürecimiz çok farklı şekilde sınanabilir. Bu alanlarda bulunan hiçbir personelimiz lojistik problem, mühimmat problemi yaşamamalıdır. Türk ekonomisi de aynı şekilde uzun süredir Covid yüzünden büyük problemler yaşamaktayız. Türk Ar-Ge'si hiçbir şekilde durmadan genişlemeye, büyümeye, e, rekabetçi pozisyonunu kuvvetlendirmeye devam etmelidir. Rusya açısından bakalım efendim. Böyle bir caatsa yaptırımı söz konusu olduğunda ne olacak? Putin sessiz sessiz duruyor ya. Putin Türkiye'ye sadece S dört yüz satmamış olmayacak, satmış olmayacak.
Putin Türkiye'ye F otuz beşlerin satılmasını da engellemiş olacak. Aynı zamanda şöyle bir açıklama okudum ben. S dört yüz üreten Rus şirketi Rostec'in yöneticisi şöyle bir şey söylemiş. Emsali olmayan bir alışveriş oldu çünkü bir NATO ülkesiyle yapıldı demiş S dört yüz satışı için. Bu aslında ne kadar memnun olduklarını ve NATO içerisindeki bölünmeyi hızlandırarak özellikle Baltıklardan başlayarak ne kadar hızlı yayılmayı sağladıklarını gösteren bir durum. Bu ne demek? Efendim, Putin sadece S dört yüz satmadı bize. Rusya açısından baktığımızda da olası bir caatsa yaptırımı ile karşılaşırsak Türkiye'nin Rusya hem F otuz beşi satın almasını engellemiş oldu. Libya'da eli rahatladı. Suriye'de eli rahatladı. Ve aslına bakarsanız son Azerbaycan Ermenistan çatışmasında da eli rahatladı. Türkiye'nin elinde, daha önceki programlarda da söyledim, ben farklı düşünüyorum. yirmi dört tane Türkiye'nin F otuz beşi olsaydı her şey çok daha farklı olabilirdi. Türkiye, emin olun, Amerika engellemesi olmadan da Rusya'ya karşı bu birlik oluşturan silahı kullanabilirdi. Efendim, konuyla ilgili genel analizlerimizi de artık isterseniz yavaş yavaş yapalım. Peki iki bin yirmi bir yılında Türkiye nelerle karşılaşır? Gelin bu noktaları yavaş yavaş analiz etmeye çalışalım beraberce. Efendim, öncelikle artık Trump kabul etmiş gibi görünüyor. Biden yeni Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. Dolayısıyla Türkiye caatsa yaptırımları söz konusu olduğunda iki bin yirmi bir yılında Biden ve tabii onun arkasında duran Pentagon'u muhatap olarak almak durumunda kalacak. Aslına bakarsanız Trump bu caatsa yaptırımlarını onaylatırken e, oldukça hafif geçmesi için de çaba sarf etmiş gibi görünüyor. Hem Biden'a biraz yolda gösterir hali var ama daha sert bir caatsa yaptırımı tipiyle karşılaşabilirdik. Ama tabii bunu sadece Trump'ın öngörülerine bağlamak da yanlış olur. Türkiye hali hazırda bir NATO ülkesidir. NATO'nun doğu kapısını tutan en önemli ülkedir ve Türkiye olmadan Rusya'yı durdurmak neredeyse imkansızdır. Amerika Birleşik Devletleri için bile, hatta ve hatta Avrupa Birliği'nin yanına almış, tam anlamıyla yanına almış bir Amerika Birleşik Devletleri sadece Rusya'yı bile değil, Çin'i durdurmakta zaten çok ama çok zorlanacaktır. Bu yasa tasarısını muhtemelen Trump onaylamayacak. Ben bekleyecek gibi hissediyorum ve Biden'a verecek gibi hissediyorum. Onda da şöyle bir durum var. Bu yasa tasarısının en az beş tane maddesini onaylaması gerekiyor Trump'ın ya da Biden'ın. Şimdi bizim kendimize şunu sormamız lazım. Şimdi bu yasa tasarısının en az beş maddesini Trump mı imzalasa bizim için daha iyi olur? Yoksa Biden mı imzalasa daha iyi olur? Şöyle düşünelim. Trump Sadece beş tane maddeyi imzalayarak bu caatsa yaptırımını artık kullanıma geçirebilir. Öte yandan şunu diyebiliriz. Hani yaptırımı onaylamaz, Biden'a bırakır. E peki şundan emin olabiliyor muyuz? Biden acaba kaç maddeyi onaylar? Sadece beşte mi bırakır? Yani minimumda mı bırakır? Yoksa bütün maddeleri de imzalar mı? Çünkü öngörüye sahip olabilecek bir lider, daha doğrusu etrafındaki ekip buna çok hevesli bir ekip. Asıl dikkat etmemiz gereken ekip Biden'ın çevresindeki ekip. Özellikle iki numara ve üç numara oldukça dikkat edilmesi gereken stratejik seçimler, stratejik isimler. Bunu mutlaka hesaba katmamız gerekiyor. Eğer Biden hepsini imzalarsa caatsa yaptırımlarının çehresini önümüzdeki aylarda daha da genişletebilir mi? Eğer hepsini imzala, imzalarsa genişletebileceğinden emin olabilirsiniz efendim. Öte yandan S dört yüz seçenekleriyle ilgili birkaç şey söyleyelim. Türkiye ne yapabilir? Efendim, Türkiye öncelikle şunu yapmalı. Türkiye Amerika'ya şunu önermeli. Zaten bu konuda konuşmalar oluyor. Efendim, bir çalışma grubu oluşturulmalı. Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri S dört yüz kapsamında yeni bir çalışma grubuyla bir araya gelerek S dört yüzün çalışma şartlarını Amerika Birleşik Devletleri'nin yetkili personeline göstermeli ve bu savunma sistemlerinin, silahların de-, deyince yanlış anlaşılıyor. Silah denince hücum silahı gibi anlaşılıyor. S dört yüzler savunma silahları. Bu savunma sistemlerinin aslında NATO için bir tehdit olmayacağını anlatmalı. Bunun bir avantajı daha var. Bakın işte Mart sonu Nisan gibi Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği bir araya gelecek. Bize zaman da kazandırır bu. Eğer bu ara teknik süreç daha da uzarsa bize belki çok önemli olabilecek birkaç aylık bir kazanç da sağlayabilir. Şu an Türkiye böyle kısa sürelere oynamak durumunda kalan bir ülke. Ama oldu da bir karar çıktı. Amerika dedi ki hayır dedi, ben dedi böyle bir ortak çalışma grubu kurmak istemiyorum dedi. O zaman şunu sormamız lazım. Hemen hükümetimiz şunu açıklamalı. Daha önce bunlar söylenmişti. İşte bizim B planlarımız var, C planlarımız var denmişti. Çok hızlı bir şekilde Türk halkı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasını ilgilendiren bu konuda hükümetin B ve C planlarını hızlıca duymalıdır. Bunu Amerika Birleşik Devletleri de duymalıdır. Avrupa Birliği de duymalıdır. Herkes e, duymalıdır. B ve C planınız olduğunda da işte ortaya çıkabilecek dayanma stres noktaları tabii ülkemizi her şart altında zorlayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Ama bu çok ayrı bir programın konusu. Belki biraz daha finansa giren bir konu olacaktır. Jeostratejinin finans alanına giren açısından bakmak daha anlamlı olacaktır. Ben o noktalara girmiyorum. O konuda çok güzel içerik üreten YouTuber'lar var. Efendim televizyonda da konuşuyor. Onlara bakabilirsiniz. Ne olabilir? Böyle bir şeyle karşılaşırsa Türkiye, bizim Doğu Akdeniz'de durumumuz belli.
Ee, Suriye'de, Irak'ta durumumuz belli. Her türlü yaptırıma biz karşı B ve C planlarımızı öğrenmiş oluruz ve her türlü şeyi göze alırız, devam ederiz. Ama bu şartlar altında da S dört yüzü aktif etmemiz gerekir. Tek bir S dört yüz batarya grubu da bizim ülkemizi korumamız için yeterli güvenliği sağlamaz. O zaman bunun devamının gelmesi gerekir. Belki S beş yüz konuşmaları var. S beş yüz alınması gerekir. Tabii çok ağır yaptırımlar karşılığında emin olun S beş yüz almaya kalkarsanız katsayı yani üçte dörtte çarpacak düzeyde sert bir tavırla karşılaşmamız söz konusu olacaktır. Bu noktada da sadece karar almak değil, Türk siyasetinde e, homojen bir ortam yaratılması gerekir. Bu işin sağı solu olmaz. Eğer Türkiye böyle bir şartla karşılaşırsa bütün farklı fikirlerin bir araya gelerek hatası olanın hatasını kabul edip, inadı olanın inadını kabul edip orta noktayı bulması ve bir araya gelmesi gerekir. Herhalde ne demek istediğimi herkes anlıyor <laughs> isim vermeden. Eğer çok yanlış sonuçlar ortaya çıkarsa, hesap edilmeyen sonuçlar ortaya çıkarsa bu noktada da bu stratejileri geliştiren, analiz eden ekiplerin güvenilirliğinin son, e, soruşturulması gerekir. Hatalar varsa herkes sorumluluğunu almalı, gerekeni, yapılması gerekeni yerine getirmeli. Efendim, aşılması gereken bir başka nokta daha var. O da Türkiye'nin şu an içerisinde bulunduğu stratejik yalnızlık. Stratejik olarak etrafımızda dost olarak görebileceğimiz hiçbir ülke yok neredeyse. Hani Bulgaristan'ı saymıyorum. Onlarla böyle donmuş durumda bir ilişkimiz var. E, ama, ama Amerika Bulgaristan üzerinde de çok etkin bir ülke konumunda şu anda. Etkisi de artacak gibi görünüyor. Özellikle Karadeniz söz konusu olduğunda. E, bir de dost kardeş Azerbaycan'ımız var. Onun dışında herkesle bir şekilde itişiyoruz. Yani şimdi İran'la ne kadar dost olduk dersek diyelim, tarihi bir çekişmemiz var. Bir, e, Rusya ile birçok konuda, birçok coğrafyada itişiyoruz. Bunu, şunu anlayamıyorum ben. Yani işte S dört yüz alalım, daha çok S dört yüz alalım. Ben de biraz önce söyledim S dört yüz alınabilir ama hangi şartlar, süreçler kontrol edilemez ve artık kaçınılmaz olursa alınır dedim. Ee, yoksa yani Rusya'yı dost görmek, Çin'i illa dost görmek gerçekten çok komik. Çin'in ya da Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri'nden ya da Almanya'dan, Fransa'dan bir farkı yoktur. Devletlerin dostu olmaz, çıkarları olur. Bunu her yerde, her analizde, her uzman söylüyor. Türk halkından da bir kesim var. Bunu anlamamak için özel çaba sarf ediyor. Bu insanların, bu vatandaşlarımızın da özellikle alınıp incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu neden anlayamıyorlar? Bu stratejik yalnızlıktan kurtulmanın çeşitli aşamaları vardır. Bunlardan bir tanesi öncelikle Mısır ve İsrail'le anlaşma yapılmasıdır. Tekrar konuşulmasıdır. Devamında Suriye ile barışmamız gerekiyor. Bugün eğer İsrail kanlı bıçaklı olduğu düşman olduğu Suudi Arabistan'la, Birleşik Arap Emirlikleri ile bir araya gelebiliyorsa, diğer Arap ülkeleriyle bir araya gelebiliyorsa, Fas'la bir araya gelebiliyorsa, hoş Fas'la görünenin ötesinde çok büyük bir dostluğu vardır İsrail'in ama bu konuya girmeyeceğim. Ama araştırabilirsiniz. Fas'la İsrail çok dost ülkelerdir. Bakmayınız. Yani Arap Baharı'nın uğramadığı nadir ülkelerden bir tanesi Fas'tır. Neden? Araştırınız. Bu ülkelerle görünürde en azından İsrail bir araya gelebiliyorsa Türkiye'de bütün düşman ülkelerle stratejik yalnızlığını törpülemek adına bir araya gelerek iletişim endeksini genişletmelidir.